Ha, ne güzel bir gün. Bugün de başkanlığa geçeceğim. Ama bu sefer o hırsızlara zam yapmayacağım. Bu son şansıydı, hala banka sayıp duruyorlar. Dolabımdan bir tane pizza alayım. Pizzaların tadı da çok güzel. Yum yum. Tek sıkıntısı ben bunu bir şeyde yiyorum. Kapıdaymış dolapta. Geç kalmak üzereyim. Saat kaç? Alo. Şoför.
Alo.
Nerede kaldın?
Patron 2 dakika geliyor. Patron bu arada sen 9'da kalkmışsın, sen toplantı 10'da oğlum. Yarım geliyorum ya.
Tamam çabuk gel. Bir dakika kaldı. Çabuk gitmem gerekiyor.
Lan bir saate bir dakika diyorsun.
Tamam hadi. Gel.
Geliyorum geliyorum zaten. Dur hele.
Allah Allah. Ne oldu ki? Ha. Güzel bir gün. Ya geç kalmak istedim. En iyisi bugün de kendimi yürüyüp koşarak gideyim.
Hayır.
Evet ya, bekleyeceğim illa ben bunu her gün burada. Sıkıldım beklemekten ya. Nerede kaldı acaba?
Patron herhalde bu evde oturuyordu ya.
Öf.
Ay yanlış.
Acaba nerede kaldı ya?
Ay yanlış
Kızacağım ona da.
taraftan gelmişim.
Şu odada bir 5000 lira falan ceza yazayım ya. Yarım saat.
Alo patron yazma ya.
Sen nereden biliyorsun benim sesimi?
Ya çünkü çok bağırıyorsun.
Ha, tamam çabuk gel.
Geldim geldim zaten. Al patron gel.
Hı. Hı. Heh, gel. Gel be.
Bina patron.
Dur arkayı binmeyeceğim. Hadi götür beni yerime.
Tamam patron. Götürüyorum.
Hemen defterime de sana bir 5000 lira ceza yazayım.
Allah aşkına patron yazma ya.
Ödeyeceksin kardeşim.
Al ödüyorum. Zaten çok az yazmışsın.
Aldım.
Şöyle.
Buraya gireyim. Püh. Burayı kim beton ördü be yerime? Öf. Bugün de boşuz. Ben birazcık gezeyim.
Al. Yerine geldik patron.
Oo çok güzel.
Patron bu arada sana parayı vereyim. Patron.
Ben de hemen şuradan bir şuraya gideyim. Markete doğru koşturayım.
Şuradan maaşımı da alayım.
Patron gel para vereceğim.
Oradan alacaktım.
Ya 5000 lira ceza var.
Bekle. <laughs> Evet, paranı ödedim.
Patron bende bir tane daha var. Ondan.
Ben girip birazcık otel kiralayıp dinleneceğim.
Patron gel istersen ben götüreyim.
Yok, ben yürüyerek giderim.
Tamam patron git sen.
Sen de gel yanımda dur.
Yok patron benim evim var.
Gel dedim.
Evet tamam ya. Park edeyim şuraya arabamı.
Park et bu evine.
Şöyle önde.
Hemen şunu şöyle. Al bakayım bebe.
Tamam.
Çantam. Hadi be.
Ne oldu patron?
Aç arabanı biraz da ben süreceğim.
Hayır patron.
Aç dedim. Evet, bu evi de nasıl kiralıyoruz be?
Patron şuraya parayı atıyorsun. Şuraya parayı at patron.
Tamam.
Ensende oluyor. Anahtar da şuradan geliyor.
Ben vallahi kiralamakla uğraşamayacağım.
İstersen ben alayım senin yerine.
Al.
Alıyorum. Dur. Şuraya tıkladım. Şuraya parayı attım.
Bu bozuk ev. Hadi gidiyoruz.
Evet hadi gel. Patron.
Hı.
Al sen de evin. Al evi.
Aç bir şurayı.
Ben kilitliyorum patron şurayı. Çıt çıt. Kilitledim.
Lambayı kapat, birazcık uyuyacağım.
Ne?
Lambayı kapat.
Tamam tamam ya.
Hemen birazcık uyuyayım. Ben uyumasam. Hemen uyuyayım ben.
Ben de biraz bilgisayarda işlerimi tamamlayayım.
Şöyle açayım.
Patron ne yapıyor ya?
Ya ben vallahi uykum yok ya. Gideyim bari ben. Açın bak şu kapıyı.
Hayır dur ben kilitlemiştim açayım. Çık.
Arabada 2 dakikaya koyacağım. Hadi aç be.
Hayır ya patron.
2 dakika bir markete gidip geleceğim be.
Gökhan yürüyerek gidiyorsun ya da ben götürüyorum seni.
Üf tamam be bekle. Üf illa ATV'mi çıkarttırıyorsun bana ya.
Git. Ben çok zenginim lan.
Nı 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 nı.
Hadi patron git işte. Ben şu kıyafetçideyim.
Yok değil mi? Ben de birazcık gezeyim şöyle.
Al. Ha, bu kiram 5 dolar. Bu Amerikan çikolatası da güzel. Bitti.
Doğru.
Ben de gideyim 2 dakika şuraya.
Patron yanına gitmek için şu arkada kıyafet dediğim.
Karabaş'ı çağırayım da. Karabaş. Karabaş.
Arkada kıyafet dediğim. Patrona git.
Geliyor. Hemen gideyim bakayım da. Heh, sonunda bulabildim seni.
Ali ben böyle.
Evet, şu an gideyim. Ses duyuyorum. O da atımdan geliyor. Hemen şuradan ineyim. Ya canım. Ha, şuradan da geçeyim. Burası benim eski üst katımda da. Burası çok battı ya. Zombi verisi olduktan sonra zor savaştık. Bu arada benim hatıralarım var. Bu da zorca bir tane zombi iğnesi. Onu atlarda denemedik, kuşlarda denedik. Olsa. Hemen şuradan geçeyim. Acaba Kıvanç nerede? Ben de gideyim bari. Ay.
Ay vay ben otele gittim, şöyle değiştireyim şunları.
Canım sıkıldı.
Kabardım ama acaba birisi duydu mu?
Şu parayı da şuraya atayım.
Patron duymuş.
Benim şurada baltam vardı. Baltamı kim çaldı be? Yoksa şurayı kapatayım da.
Oo.
Şu baltamı da aldım. Arabaya yerleştim.
Şöyle değişti.
Bugün kütük keseceğim. Alo Kıvanç.
Alo patron. Aa kafam.
Neredesin?
Uy, evdeyim. Kıyafetlerimi değiştiriyorum.
Tamam. Hadi gel gidelim biraz ormana.
Hayır ya. Sen git patron ya. Ben gelemeyeceğim.
ATV'nin lastiği patladı ya.
Oğlum ben çok
Tamire verdim, tamire.
şey neydi benim araba kıyafetçi önünden benim arabayı al. Ana.
Evet tamam alırım. Evet, buna illa beni koşturup duruyor. Normalde o koşturması gerekiyor. Gel o beni koşturuyor.
Allah Allah, bu da onun arabası.
Kıyafeti giymemek istiyorum ya. Böyle evde takılayım ben.
Şöyle git git git. Bunun da mı lastiği patlamış? Hemen şuna. Bunun da lastiği patlamış ya. Baksana araba nasıl gidiyor abicim. Ya bu ne be? Bozuk arabayı vermiş bana. Üf. Ben de şuradan birazcık
Kıyafetleri koymuş ama
sinirlendim buraya da kaçma yıldırma açını demiyor. Kır şunun camına. Kırılmıyor. Sizi de öldüreceğim ha. Var mı? Terk etmiş işte. Böyle bir şey olur mu be? Ben de ama bunu terk ettirmem. Üf. Bugün de ben parasını ödemeyen var ya. Evet arkadaşlar, ben de tam böyle şey hazırlarken error verdi. Bugün belediye başkanının bir hayatını çektik Brookhaven'da ve Kıvancın kanalının adını açıklamaya vereceğim. Arkadaşlar, siz de ona abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.